Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede arşivin ne olduğuna dair bilgi verilmiştir. 1. Arşiv bilgilerin, kamusal kayıtların ve belgelerin daha sonra yeniden erişebilmek üzere uygun bir ortamda ve belirli bir düzen içinde saklandığı ortamdır. Arkadaşlar birinci cümlede arşivin tanımı yapılmıştır, doğru. B. İkinci cümlede arşivlemede öne çıkan materyaller sıralanmıştır. Kamu kurumlarındaki işlemlerin, tapuların ve vatandaşlara ait kayıtların bulunduğu belgeler, kütüphanelerdeki kitaplar, eski fotoğraflar, gazete ve filmler arşivlenecek en temel malzemeler arasında sayılabilir. Doğru bir yargı. C. Üçüncü cümlede arşivlemenin önemini anlatmak için örnek verilmiştir. Bu arşivlerin ortak özelliği, istenildiğinde bu belgelere kolayca ulaşılabilmesi için belirli bir düzen geliştirilmesi ve uygun ortamda saklanmasıdır. Arkadaşlar üçüncü cümlede arşivlemenin önemini anlatmak için herhangi bir örneğe başvurulmamıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. D. Dördüncü cümlede arşivlerin sağladığı yararlar dile getirilmiştir. 4. Her türlü kamusal yapının zorunlu bir parçası olan arşivler, kurumların, toplumsal yapının ve bilginin sürekliliğini sağlayan bir hafızadır. Doğru bir yargı. E. Beşinci cümlede arşivleme ile ilgili gelişen bir durumdan söz